Akolhan, 3 numara, son 6 yarışında başarı gösteren bu at, özellikle son yarışındaki performansı ile dikkat çekiyor. Performansı arttıkça, yarışta iyi bir konum alabilir. Tunçberk, 2 numara, iyi bir jokeyle yarışacak olması ve son 6 dereceleri ile bu at, yukarı yönlü bir grafik çizen bir performansa sahip. Yarışın favorilerinden biri olarak değerlendirilebilir. Artukoğlu, 1 numara, yarışta bulunan en deneyimli atlardan biri olan bu at, güçlü jokeyi ile ikili iyi bir uyum sergileyebilir. Yarışta potansiyeli yüksek.
Banu Sisayam.
3 numara, son 6 yarışında gösterdiği istikrarlı performansıyla dikkat çekiyor. Genel klasmandaki sıralaması, yarışı kazanma potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. Sarper, 1 numara, Jokey ile uyumu ve hazırlık dönemindeki formuyla öne çıkıyor. Pist koşullarına uygunluğu ona avantaj sağlayacaktır. Cazgır Yaşar, 4 numara, daha önceki yarışlarda elde ettiği dereceler, potansiyelini yansıtıyor. Bu yarışta da beklenmedik bir sürpriz yapabilir. Tumbul Nazlı, 3 numara, son 6 koşusunda elde ettiği dereceler, performansının artış gösterdiğini ve bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor. Melisa Kızı, 1 numara, handikap puanı ile dikkat çekiyor. Geçmişteki başarıları, onu bu yarışta öne çıkarıyor. Şekli, 5 numara, son koşularında aldığı dereceler, kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir isim. Ancak istikrarsızlığı dikkat çekiyor.
Vicente Calderon.
1 numara, son yarışlarındaki performansı dikkat çekici. Geçtiğimiz koşularda elde ettiği sonuçlar, güçlü bir yarış çıkarmasına işaret ediyor. Mihre Eva, 4 numara, koşu stilinin pistteki kum zeminle uyumu, onu potansiyel bir kazanan olarak öne çıkarıyor.
Angie Baby.
2 numara, sahip olduğu hızı ve agresif koşma stili, onu ilk üçte görme ihtimalini artırıyor. Ateşim, 1 numara, son 6 yarışındaki başarılarıyla dikkat çeken bu at, formda bir dönem geçiriyor. Handikapı da oldukça iyi, kazanma şansı yüksek.
Bay Tosunoğlu.
5 numara, son yarış performansları tatmin edici. Orta seviye handikapıyla, binicisi de tecrübeli olduğu için onu önerebilirim.
General Briella.
2 numara, son 6 koşusunda elde ettiği dereceler oldukça etkileyici ve sürekli bir performans sergileyerek podyuma yakın olacağını gösterebilir.
Madam Oracle.
1 numara, önceki yarışlarda kazandığı yerler dikkat çekici. Bu durum onu güçlü bir aday haline getiriyor. Prenses S.Y.L. Wester. 4 numara, son yarışları biraz dalgalı olsa da, potansiyeli yüksek ve sürpriz bir sonuç elde edebilir. Çukurova Pehlivanı, 4 numara, son yarışında birincilik elde etti ve formunu koruduğuna işaret ediyor. Piste olan uyumu ile dikkat çekiyor.
Dragon Force.
1 numara, son 6 yarışındaki dereceleri oldukça iyi. Özellikle sonuncusunu dikkate alarak, oldukça güçlü bir performans sergileyebilir.
Handsome King.
2 numara, geçtiğimiz yarışlarda gösterdiği performans ve jokeyi ile birlikte iyi bir sonuç alması bekleniyor. Yetenekli bir at olarak öne çıkıyor.
King of Heaven.
3 numara, son 6 koşusunda oldukça tutarlı bir performans sergileyen bu at, liderlik konusunda iddialı bir yarış çıkarabilir. Çağınım, 2 numara, son yarışlarında gösterdiği üstün performansla dikkat çeken bu at, pistte güçlü rakiplerle başa çıkma yeteneğine sahip.
Pineal Code.
1 numara, koşulardaki deneyimi ve geçmiş performansları ile bu yarışta önemli bir şans sunuyor.
Griffin.
6 numara, son 6 koşusunda gösterdiği güçlü formuyla bu at, sürpriz yapabilecek potansiyele sahip.